Merhabalar arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Nazarlık çiçeğimizi gösterip ondan sonra kendime döndüreceğim. Yarınki maçla ilgili size yapacağım dediğim videonun böyle bir video yapayım. Bugünkü neticelerden sonra size anlatayım istedim. Şimdi arkadaşlar, en son Galatasaray Fener maçını seyrettim, eve geldim. Bizi takip eden iki takım da galip geldi. Şu anki halinde aramızda 4 puan kaldı. Fenerbahçe Galatasaray yenince aramızda tahmin ediyorum 7 puan falan kaldı. Berabere kalsaydılar iyi olurdu. Kötünün iyisi bizim açımızdan puan olarak Fenerbahçe'nin yenmesi Galatasaray'ın yenmesinden daha iyiydi. Çünkü bir puan daha gerimizdeydi. Netice itibariyle yarınki Trabzonspor'un Gaziantep maçı bütün oynadığımız maçlardan daha önemli bir maç haline geldi. Neden? İşte Beşiktaş maçını oynuyoruz. Şu maçı dönersek bu işte büyük maç, bunu kıvırırsak köşeye döneriz bilmem ne falan filan. Bunlar hep geride kaldı. Çünkü bu maç neden önemli arkadaşlar? Puan farkını korumamız lazım. İkinci ile ve üçüncü ile. Görüyorsunuz büyük mücadeleler var. Öyle tamam biz de şey yaptık, çok iyi gittik. Bakın biz çok iyi gittiğimiz için puan farkı var. Yoksa normal şartlar altında biz de geçen yılki gibi gitseydik şu an el ele baş başa puan olarak böyle yan yana gidiyorduk. Bu avantajımızı kullanmamız gerekir. Tamam. Yani sen elinden gelen mücadeleyi yapacaksın. Sonunda Allah'ın dediği oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama bu akşamki maçı seyretmişsiniz arkadaşlar ki büyük bir ihtimalle seyrettiniz. Fenerbahçe'nin verdiği mücadeleyi görmüşsünüzdür arkadaşlar. 10 kişi Galatasaray yendi ki Galatasaray maçı alabilmek için inanılmaz baskı kurdu. Demek ki istemek kazanmanın yarısı. İsteyeceksin. Yok Gaziantep'miş, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş mı? 11 kişi sahaya çıkıyor, 5 de değişiyor. İnanılmaz mücadele var bu ligde. Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin verdiği mücadeleyi gördünüz. Şimdi Fenerbahçe'de Galatasaray'da ayrı ayrı birbirlerine karşı verdikleri mücadeleyi Diğer takımlarla oynarken verseler var ya, bu puan farkı falan mümkün değil, olmaz. Diğer takımlara karşı aynı mücadeleyi vermiyorlar. Sanki bu maçta verilen puan 30 puan. İşte Fenerbahçe yendi, 3 puan aldı. Ama 30 puanlık moral kazandı. Camia kazandı. Başkanı kazandı. Şimdi Galatasaray'da işte oyuncular atıldı, Fatih Hoca dışarı atıldı falan, cezalar falan, toparlanması, milletin morali falan, bunlar hep moral işleridir arkadaşlar. O yüzden ben yaşadığım için söylüyorum. Trabzonspor yarın Gaziantep'i yenebilmesi için büyük mücadele göstermesi lazım. Ya Gaziantep'te şuydu bu, iyi iki tane iyi stoperi var. Bakın Muhammed ileride müthiş formda. Bizim verdiğimiz iki futbolcumuz var. Doğan Erdoğan, bir de tam hatırlamıyorum, Güray da orada mı ya başka takımda mı? İyi oynuyorlar. Ya iyi oynayabilirler, fark etmez. Sen Trabzonspor, sen de iyi oynadığın zaman zaten kazanma ihtimalin yüksek oluyor. Çok kritik bir maç arkadaşlar. Yarına lütfen, bunu sabahtan atacağım bu videoyu. İşte maçı saatine kadar inşallah seyredersiniz. Yarına stadı doldurmamız lazım. Haftaya da İstanbul'daki Karagümrük stadını doldurmamız lazım. Eğer müsaade ederlerse. Elimize geçmiş fırsatı iyi değerlendireceğimizi düşünüyorum. Tahmin ediyorum Hamsik oynatmayabilir. Hafif bir sakatlığı var. Yani aradaki puan farklarını da düşünerek ileride lazım olacak diye başka oyuncularla yani onu oynatmayıp başka oyuncu da koyabilirler yerine. Fakat önemli olan şu: bir takım ruhunun kim olursa olsun ortada olması. İşte Erci en az Uğurcan'dan kadar oynayacaktır. Eline geçen fırsatı değerlendirecektir. Hugo'suydu, işte şeyiydi, Edgar iyiydi, Dorukhan'ıydı. Belki Peres'i oynatır, Dorukhan'ı ileri koyar veya Trotsen'i orta sahaya çeker, Peres'i sola koyar. Her türlü alternatif olabilir Trabzonspor'da. Ama yarın maçı dolduracağız. Artık biliyorsunuz 5 oyuncu değiştiği için öyle 90 artı 2 falan filan olmadı. En az 90 artı 5, 90 artı 7 oluyor. Daha da fazla oluyor. Arkadaşlar lütfen. Çok uzatmayayım. Önemli bir maçtır. Kazanacağız diye düşünüyorum. Hele de başında gol atarsak çok farklı da bitebilir. Ama ben daha iki maçtır söylüyorum, Gaziantep'in oynadığı futboldan dolayı öyle yabana atılı hiçbir takım yok artık ligde. Arkadaşlar. Yarın akşam bu saatlerde ve ya iki gün içerisinde sonra ben hemen biliyorsunuz video atmıyorum. Duygularımızı, düşüncelerimizi inşallah iyi bir şekilde güler yüzle gene size anlatırım arkadaşlar.
Size Allah'a ısmarladık demeden evvela videonun sonuna da Ali Kemal Denizci ile röportaj yaptım hemen şeyde, dernekte. İşte hep beraber olduğumuz için onu yapıyorum. Diğer futbolcu arkadaşlarımız dernekte yanımıza gelmiyorlar veya derneğe gelmedikleri için o saatlerde yapamıyorum. Benden sonra da Ali Kemal Hoca'yı ekleyip ikisi beraber size bir yine bir video yaptık. Allah'a emanet olun. Yarına güler yüzle evlerimize gidip uyumak nasip etsin Allah. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Tekrar kendime doğru çekip çiçeğimi göstereyim. Allah hepinizin gönlünü de yüreğini de bu çiçek gibi açsın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, derneğimiz şu anda saat 4 maç başlayacak. Köpeklerimiz var. Divan üyesi köpeklerimiz var derneğimizin. Böyle size önce bunu göstereyim. Derneğimizi. Efsaneyi başlatanlar var. Arkadaşlar. Şimdi bu efsaneyi başlatanlardan eşortmanlı biri var bak burada. Ali Kemal Denizci. Şimdi sizin için ondan röportaj yapacağım. Ondan sonra da <laughs> hocam vallahi bak hocam bana söylüyorlar lütfen yap diyorlar herkesten. Özledik onları diyorlar. Şimdi yanaşayım arkadaşlar. Evet, Ali Kemal Denizci iyice yanaşayım. Hocam şampiyonluğa gidiyoruz.
Evet.
Ama çok da acele ediyoruz. Önemli de bir maçımız var. Ne diyorsun bu maçla ilgili hocam?
Ne diyorum, ne diyorum? Trabzonspor her geçen gün üstüne koyarak devam ediyor.
Hocam azıcık yüksek.
Yani beklentimiz yine büyük, büyük olmasını tabii takımın gösterdiği performans belirliyor. Ama futbolda her netice olabilir. Fakat biz herkesin güvendiği gibi takımımıza güveniyoruz. Ve de galip geleceğimize inanıyorum ama dediğim gibi aksilikler de çıkabilir. Her şey olabilir futbolda.
Hocam şimdi biraz evvel geldin sen. Sakatlarla ilgili nedir hocam? Abdullah Avcı'yla falan oralardan geliyorsun çünkü sen yakınsın, orada berabersiniz.
Sakatlarla ilgili şöyle, tabii ki yok, alakası yok.
Ya söylenmeyecek varsa söylenme hocam ya.
Yani söylenmeyecek diye bir şey yok ama uzun bir maraton olduğu için hafif Sakatlıkları olan, hani riske girip oynatıyorsun bilmem ne getiriyorsun böyle. Ama şu anda kadro geniş olduğu için böyle hafif sakatlıkları olanı oynatmama gibi bir lüksümüz de var. Bu yönden biraz daha ekonomik kullanıyoruz diyelim futbolcuları. Böyle olmasında da fayda var çünkü maraton hakikaten çok uzun.
Hamsik'teki şey ne hocam?
Hamsi'nin hafif problemi var. Tabii Bakasetas belli, Gervinho belli. Bu yönde oluyor. Nedir? Tabii ki maç günü bazı şeyler de belli olur. Ama hocanın en büyük şeyi riske etmeden futbolcuları diğer maça daha sağlam şekilde hazırlamak.
Zaten hocam herhalde iskeletimiz de yerinde durduğu için savunma hattımız, kalecimiz, önündeki Berat, Siopis falan, yani diğerlerinin sakatlanması ötekiler takviye ediyor onlar galiba, değil mi hocam? O zaman bir eksiklik duymuyoruz yani.
Tabii tabii. Kesin öyle. Bir de şu var tabii. Asıl rakiplerimizin puan kayıpları Trabzonspor'u böyle illa şunu oynatayım diye bir riske girme konusunda acele ettirmiyor. Yani sen de biliyorsun şu anda dün mesela Beşiktaş'ın mağlubiyeti, biz galip geldiğimiz zaman 13 puan. İşte bugün oynanacak bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Bir tanesi kopar yahut da berabere kaldığı zaman ikisi birden 13'er puan gibi biz maçı aldığımız zaman. Yani bir yerde de böyle bir ortamımız da var. Onun için bir rahatlığımız var. Ama dediğim gibi şu maçı kazasız belasız atlatırsak Trabzonspor çok büyük avantajla yani kapanmayacak gibi geliyor bana. Çünkü takımımız, hani bir takım vardır, fazla güven vermez. Dersin ki hani bir tarihler 9 puandan şampiyonluğu kaybettik. Gerçi takımımız da iyiydi ama Fenerbahçe'nin müthiş şekillendirmesiyle
Anlaşıldı hocam, o şekillendirme anlaşıldı.
<laughs> şampiyonluğu kaybettik.
<laughs>
Fakat bu yıl çok daha farklı görüyorum. Hem taraftarı, hem futbolcuları, hem teknik heyeti, yönetimi.
Hem biz bile havaya girdik hocam.
Biz tabii yani bizi bırak. Ben en çok heyecanlanan insanlardan biriyim. Fakat bu insanların bu sevinci müthiş bir olay. Yani hele de o Beşiktaş maçı sonrası o videoları izledim. Yani tüylerim diken diken oldu. Bunlar çok önemli şeyler. Bu sene bu sene mi bana göre Bu sene ve diğer senelerde olabilir.
O sene her sene hocam. Ben onu değiştirdim.
Yani her sene de olabilir.
O sene her sene.
Akıllı davranırsak her sene de olabilir. Trabzon farklı bir kent. Farklı düşünen insanlarımız var.
Çok değerliyiz hocam.
Farklı farklı heyecanları yaşayan insanlarımız var.
Çok değerliyiz hocam.
Bu yönden Trabzon hiçbir kente benzemiyor.
Hocam bir şey de sorayım sana.
Çok farklı.
Şimdi sen Abdullah Hoca ile çok yakınsın. Biz de yakınız ama sen her gün oradasın. Şu anda ben bildiğim için söylüyorum. Sakinliği bilmem nesi. Bizden sakin değil mi hocam? Biz daha heyecanlıyız.
Çok. Ben ona bazen diyorum ki ya hocam ne olacak bu maç işte diyelim bir derbi oynayacağız. Karışma diyor, kafanı takma, iş tamam. Ya biz ona moral vereceğimiz yerde o bize moral veriyor.
O bize mi <laughs>
Yani müthiş. Bunlar Abdullah'ı farklı seviyorum. Niye seviyorum? O hocalıktır. Çok iyi oynarsın, neticeler kötü gider, ayrılıklar yaşanabilir. Fakat Abdullah ayrılsa dahi şu benim gönlümde, şeklimde, herkesin de öyle gördüğüm kadarıyla adam gibi adam şekli var Apo'da. Yani böyle nasıl diyeyim, bazı neticeleri alıp da burnu büyüyen, farklı düşünen bir yapısı yok. Mütevazı, çok güzel bir insan. Seviyorum. Yani böyle bir hocaya da Trabzonspor sahip olduğu için mutlu olması gerekir.
Uyumla herhalde antrenörler, yardımcı antrenör, futbolcularla da diyalogları iyi.
Müthiş.
Onlar da onu seviyorlar değil mi hocam? Öyle gözüküyor yani.
Zaten Serdar, bazı şeyler uyacak. Yani hocalık sadece çok iyi taktik verme, çok iyi çalıştırma değil. Babayı da oynamak çok önemli. Baba havalarında, hak savunma yönünde, hak yemez yönünde futbolcular o güveni futbolculara veriyor. Bunu ben görüyorum, şahit oluyorum. Bu çok önemli. Bir hoca için çok önemli.
İnşallah hocam yine burada bir yemek yiyeceğiz.
İnşallah ya, her zaman o yemekler her zaman olur da onlar kolay.
<laughs> Her zaman yeriz. Ama şimdi çağıramıyoruz. Çünkü yani hazır gidiyorlar, biraz bulaştırmayalım. Kendi kafalarını dağıtmayalım, boş ver ya.
Bulaştırma değil de tabii ki biz de farklı şekilde sadece beraber olmakla destek vermek değil. Dışarıdan da farklı desteklerimiz her zaman oluyor.
Biz her türlü desteği veriyoruz. Ben videoda zaten yürütüyorum hocam. Bu hocam bize bir sağ açık, çizgi açığı falan, hani senin oynadığın yerde Edin Visca falan filan. Ya bir şeylerin peşindeler herhalde. Bir alırlar veya almaya çalışıyorlar galiba değil mi hocam?
Şimdi tabii ki yok isim zaten şey olmaz da Seçici davranma mecburiyeti.
İsim vermene gerek yok.
Çünkü artık ekonomi sıkıntılar da bütün takımlarda belli. Artı Trabzonspor bu şampiyonluğa giderken de şu anda eksik yerine net oyuncu alma mecburiyetinde. Zaten yönetim de bu işin peşinde. Böyle yani aldığın zaman yarınlara da bugüne de çok büyük katkı sağlayacak çok önemli futbolcu alınacak.
Bunun peşinde, doğru. Hocam ben şeyi anlattım. Senin bana anlattığını bir evvelki videoda. Uçakta dedin Ahmet Can'ı gördüm dedin ya, ulan dev gibi. Ben de dedim ki ya hocam senin yanında dev gibi ya benim yanımda.
<laughs> Ondan ya tabii altyapıya da çok önem.
<laughs> Nasıl çocuklar hocam?
Bu ara ya neticeler tabii ki iyi gittiği zaman takım insanların heyecanı büyüdüğü zaman ister istemez bazı şeylere de el atma gereği. Çünkü Trabzonspor gerçekten Türkiye'de altyapılarından yetişen futbolcuları barındırması şu anda baktığın zaman en az 6-7 tane adam sayarsın.
Evet.
Futbolcu sayarsın altyapıdan gelme. Yani Trabzonspor altyapıya da bu ara çok önem veriyor, çok değer veriyor ve de pırıl pırıl çocuklar da geliyor.
Hocam teşekkür ederiz. Yine senden bol bol röportaj yapacağız.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili arkadaşlar, şurada bir resmimiz var.
Ben teşekkür ederim.
Onu da göstereyim size. Bu Antalya'da yani resim yapılmış. Yapma resim. Antalya'da kupa aldık. Bak Sadri Şener falan şey ediyor. Böyle. Burada Emniyet Müdürümüz sevdiğimiz Metin Alper. Onu da buraya koymuşuz. İşte röportaj yaptığımız Ali Kemal Hoca'yı bir daha yakından göstereyim ben size, bakın. Gülüyor her zamanki gibi. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda yapacağım. Pazartesi günü sabahtan atacağım bunu. Görüşmek üzere. Yerine bir daha göstereyim. Arkadaşları. Atatürk'ümüz orada. Görüşmek üzere.